Almanya'da eğitimimiz sonrasında nasıl staj yapabiliriz sorusunu cevaplandırıyor olacağız. Ön onay belgesi için hangi evraklara, hangi gereksinimlere ihtiyacımız var bunun üstüne konuşalım. Ön onay belgesi almanıza gerek kalmayacaktır. Alman Başkonsolosluğuna yapacağımız vize türü üstüne konuşalım. Şimdi geçelim en önemli maddemize arkadaşlar. Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalımızın bugünkü videosunda Almanya'da eğitimimiz sonrasında nasıl staj yapabiliriz sorusunu cevaplandırıyor olacağız. İsterseniz arkadaşlar öncelikle Almanya'da stajımızı yapabilmek için hangi gereksinimlere, hangi evraklara ihtiyacımız var buradan başlayalım. Daha sonra da arkadaşlar bu staj için Alman Başkonsolosluğuna yapacağımız vize türünün evraklarını inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar bizim Almanya'da stajımızı yapabilmemiz için bir ön onay belgesine ihtiyacımız var. Bu ön onay belgesini Almanya'da bulunan Bundesagentur für Arbeit yani İş ve İşçi Bulma Kurumu'ndan temin edebiliriz. Bu arada arkadaşlar bu ön onay belgesi Avrupa Birliği üye ülkeleri dışından gelen vatandaşlar için talep ediliyor. Eğer siz Avrupa Birliği üye ülkelerinden birinin vatandaşlığına sahipseniz ya da aşağıda belirtmiş olduğum programlarından birine dahilseniz ön onay belgesi almanıza gerek kalmayacaktır. Son bir detay da arkadaşlar, eğer siz Almanya'da pratik eğitim yani staj eğitim yapmak istemiyorsanız, sadece tez yazmak istiyorsanız da bu ön onay belgesini almanıza gerek yoktur. Evet değerli arkadaşlar, az önce bahsettik, Almanya'da staj yapabilmemiz için bir ön onay belgesine ihtiyacımız var. Şimdi de isterseniz arkadaşlar bu ön onay belgesi için hangi evraklara, hangi gereksinimlere ihtiyacımız var bunun üstüne konuşalım. İlk olarak gereksinimlerle başlayalım arkadaşlar. Daha sonra hangi evraklara ihtiyacımız var bunlarla devam edelim. İlk gereksinimimiz arkadaşlar mezun olduğumuz üniversitenin Anabin sitesinde H artı ya da H eksi şeklinde listelenmiş olması. Bu arada arkadaşlar üniversite diplomalarını Anabin sitesinden kontrol etmek isteyen arkadaşlarım için de kanalda Anabin sitesi videosu mevcut. Dileyen arkadaşlarım bu videoya bakabilir. İkinci gereksinimimiz ise arkadaşlar staj eğitimimiz başlamadan önce 4 sömestr yılı ya da daha fazla bir eğitim almamız gerekiyor. Şimdi de isterseniz arkadaşlar staj süremiz ve alacağımız ücret konusuna açıklık getirelim. Değerli arkadaşlar, Almanya'da yapacağımız staj süremiz maalesef 12 ayı geçmemektedir. Staj boyunca da çalıştığımız saatlerde asgari ücret tarifesi üzerinden ücretlendirilecektir. Şimdi isterseniz arkadaşlar Almanya'da staj yapabilmek için gerekli olan ön onay belgesi için hangi evraklara ihtiyacımız var bunun üstüne konuşalım. İlk evrağımız arkadaşlar bir başvuru formu. Bu başvuru formunun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Dilerseniz oradan indirebilir ve bu başvuru formunu doldurabilirsiniz. İkinci evrağımız ise arkadaşlar Praktikumsplan yani staj planımız. Bu evrak arkadaşlar işverenimiz tarafından dolduruluyor ama merak eden arkadaşlarım için de yine bu evrağın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım.
Üçüncü evrağımız ise arkadaşlar Immatrikulationsbescheinigung, yani bu da bizim öğrenci belgemiz. Bu evrak da arkadaşlar bizim okumuş olduğumuz üniversite tarafından doldurulmaktadır. Yine arkadaşlar bu evrağın linkini de videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Merak eden arkadaşlarım da bu evrağı da inceleyebilir. Bu arada arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğum belgenin fotokopisini evrakları ekleyin. Orijinalini daha sonra siz Alman Başkonsolosluğuna yapacağımız vize başvurusunda kullanacağız. Dördüncü evrağımız ise arkadaşlar mezun olduğumuz üniversitenin yer aldığı Anabin sitesinin internet sayfasının çıktısı. Bu sayfa çıktısında arkadaşlar videonun başında da anlattığım üzere mezun olduğumuz üniversitenin yanında H artı ya da H artı eksi ibaresinin olması gerekiyor. Şimdi geçelim arkadaşlar son iki evrağımıza. Bunlardan bir tanesi pasaport fotokopimiz, diğerimiz de bloke hesap ya da garantör belgesi. Evet değerli arkadaşlar, Almanya'da staj yapabilmemiz için bir ön onay belgesine ihtiyacımız vardı ve bu ön onay belgesine başvurabilmemiz için hangi evraklara ihtiyacımız olduğunu az önce açıkladım. Bundan sonra yapmamız gereken tek işlem arkadaşlar bu topladığımız evrakları videonun açıklamalar kısmında bırakmış olduğum adrese postalamak. Umarım başvurunuz olumlu bir şekilde değerlendirilir ve ön onay belgesi almaya hak kazanırsınız. Şimdi dilerseniz arkadaşlar ön onay belgesini aldıktan sonra Alman Başkonsolosluğuna yapacağımız vize türü üstüne konuşalım. Bu arada değerli arkadaşlar birazdan inceleyeceğimiz Alman Başkonsolosluğu'nun yayımladığı 48F nolu bilgi notunu da videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Dileyen arkadaşlarım da bu bilgi notuna oradan ulaşabilir. İlgili bilgi notunu inceleyelim arkadaşlar. Bakalım bizden bu vize için hangi evrakları talep ediyorlar. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar 2 adet başvuru formunu istiyorlar. Bu başvuru formunu da arkadaşlar yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Dileyen arkadaşlarım oradan bu forma ulaşabilir. Bakalım bizden bu vize için ne kadar ücret istiyorlarmış arkadaşlar. Burada vize ücretimiz de 75 euroymuş arkadaşlar. Eğer çocuklarımızla birlikte seyahat etmek istiyorsak da bunun için de çocuk başına 40 euro para istiyorlar bizden. Diğer bir istekleri de arkadaşlar bizden geçerli bir pasaport istiyorlar ve pasaportta da bizim kişisel bilgilerimizin bulunduğu yerin 2 tane fotokopisini istiyorlar. Burada da arkadaşlar 2 adet resim istiyorlar bizden. Bu resme artık aşinayız. Bunların ebatları da 35'e 45, zaten bütün fotoğrafçılar bunu çekiyor. Aşağıya doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen ayrıca aşağıdaki belgelerin orijinalini ve 2 adet fotokopisini de yanınızda getiriniz diyorlar arkadaşlar. Türkçe olan belgelerinde Almanca tercümelerini istiyorlarmış. Bakalım ne istiyorlar? İstihdam tüzüğünün 15. maddesi 4 ve 6 bentleri uyarınca burada da Almanca kanununu yazmış. Federal İş Ajansı'nın muvafakatnamesi yani Einvernehmen. Bu da arkadaşlar size videonun başında da anlattığım üzere Bundesagentur für Arbeit yani İş ve İşçi Bulma Kurumu'ndan almış olduğumuz ön onay belgesi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da üniversitede okuduğunuz bölümle alakalı staj sözleşmesini istiyorlar arkadaşlar. Bu staj sözleşmemizde biz işverenimizden alıyoruz. Yani staj yapacağımız firmadan alıyoruz. Diğer bir maddeyle devam edelim arkadaşlar. Mesleki yeterliliği kanıtlayan belgeler. Buna örnek okul ve yüksek okul diplomaları, güncel not dökümü, transkript demiş arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Öğrenim belgesi talep ediyorlar bizden. Şu ana kadar tamamlanmış üniversite eğitiminin süresi de belirtilmelidir şeklinde bir ibare var burada. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim en önemli maddemize arkadaşlar. Geçiminizi nasıl sağlayacağınızı kanıtlayan belgeler. Kalınacak süre için alınan aylık burs varsa, bir burs alıyorsak veya stajyer maaşı ile Federal Eğitim Teşvik Kanunu'nun ile belirlenmiş miktar. Buraya tıklayarak bunu öğrenebilirmişiz. Arasında kalan eksik tutarın ne şekilde finanse edileceği. Şimdi arkadaşlar burada anlatmak istediği, örneğin bizim bir bursumuz varsa ve bursumuz bizim geçimimizi sağlayamayacak şekilde, atıyorum 100 euro burs alıyoruz, bizim aylık 600 euro Sperrkonto'ya yani bloke hesaba para yatırmamız gerekiyorsa aradaki bu 500 euroluk farkı nasıl finanse edeceğimizi merak ediyorlar. Bunun için de bize iki tane seçenek sunuyorlar. Diyorlar ki Almanya'da bir bankada bloke hesap açabilirsiniz. Bu tutarı yatırabilirsiniz diyor. Diğer yandan da diyor Almanya'da bir yabancılar dairesine sunulmuş ikamet kanununun 66-68 maddelerine göre bir taahhütname. Bunun ismi de Almancası arkadaşlar Verpflichtungserklärung. Bunu ben daha önceki videolarımda da sizlere açıkladım arkadaşlar. Bu Verpflichtungserklärung bir garantör belgesi anlamına geliyor. Nedir? Açalım. Garantör belgesi arkadaşlar, eğer Almanya'da yaşayan herhangi bir yakınız olmasına gerek yok. Almanya'da yaşayan bir kişi ben buraya gelecek, burada stajını tamamlayacak kişi için kefil oluyorum diyor. Bu da bu anlama geliyor. Son evrağımıza geçelim. Türkiye'de SGK tarafından düzenlenen yurt dışı sağlık sigortası AT11 belgesi veya staj süresinin tamamını kapsayan bir sağlık sigortası. Bu sağlık sigortasını da açıklamamıza gerek yok. Bütün sigortacılardan sağlık sigortasını temin edebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, Almanya'da stajımızı yapabilmek için Alman Başkonsolosluğu'na yapacağımız vize başvurusunun evrakları bu şekildeydi. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.